Efendim son zamanlarda yürüyen merdiven kazaları sık sık yaşanmaya başladı. En son Gayrettepe'de bir işçi hayatını kaybetmişti. İstanbul Mecidiyeköy'de de e, metrobüs durağında yürüyen merdiven aniden durup ters çalıştı. Vatandaşlar üst üste yuvarlandı ve kazada üç kişi yaralandı.
Yürüyen merdiven aniden durdu. Ters yönde gitmeye başladı. Üst üste düşen yolculardan üçü yaralandı.
Olay işte tam da burada yaşandı. Burası Şişli Mecidiyeköy metrobüs durağı. İnsanlar yürüyen merdiveni kullanarak yukarı çıkmaya çalıştı. Ancak yürüyen merdiven bir anda arızalandı ve insanlar üst üste yığıldı. Akşam iş çıkışı saati olması nedeniyle inanılmaz bir kalabalık vardı ve o kalabalıkta yaşanan izdihamda üç kişi yaralandı.
Olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Metrobüs durağının yukarıya çıkan merdiveni kullanıma kapatıldı.
En son İstanbul Gayrettepe'de de bir işçi yürüyen merdivenleri tamir ederken sıkışıp hayatını kaybetmişti. Peki bu kazalar neden yaşanıyor? Eğitimsizlik mi ya da tedbirsizlik mi var?
Burada da e, ters çalışma söz konusu. Ters çalışma daha çok tahrik halatlarının, kayışlarının pardon, e, bunların uzayıp e, daha sonra da kopmasıyla oluşabilecek e, kazalar. Burada da e, bu kayış kopmuş olsa bile altı metre yükseklikteki bir e, yürüyen merdivenin bir yardımcı freni devreye girmeli veya halatın e, kayışının uzadığında bir sivişle bu merdiveni durdurması gerekiyor. Hani öngör görüldüğünde de bunların devre dışı veya çalışmadığı anlaşılıyor buradan da.
Peki biz vatandaşlar olarak yürüyen merdivenleri kullanırken nelere dikkat etmeliyiz?
Kullanılırken bir kere el bantlarını kesinlikle tutarak hareket etmeliyiz. Genel olarak çalışmayan bir yürüyen merdivene kesinlikle binilmemelidir. Çalışmıyorsa zaten ani bir çalışma durumunda yine bir kaza riskiyle karşılaşılabilir. Oradaki uyarı işaretlerine dikkat etmeliyiz. E, ters bir şekilde merdivene binmemeliyiz.